Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Çok değerli genel başkanımızı, kıymetli bölge başkanlarımızı, Fransa bölgemizin çok değerli SİMK başkanımızı, Alp bölge başkanımızı ve çok değerli şube başkanlarımız, hocalarımız, hanımefendileri, beyefendileri ve günün kahramanı hafızlarımızı, hafizelerimizi ben de en kalbi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bizleri böylesine güzel, anlamlı bir merasimde bir araya getiren Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamd ve senalar ederim. Manzarayı görünce şöyle bir şiir hatırladım. Yıllar evvel zihnimizde kalmış. Şimdi siz taşıyorsunuz müjdenin kurşun yükünü. Çatlayacak yalanın çelik kabuğu, sizin bahçenizde büyüyecek Kur'an'ın güneş yüzlü çocuğu. Kuzey Hollanda bölgemizde yetişti bu Kur'an'ın güneş yüzlü çocukları. 2011 yılı itibariyle tohumları ekildi, atıldı. Allah'ımıza sonsuz hamdler olsun, senalar olsun. Geldiğimiz bu zaman dilimi içerisinde 14 senelik, 15 senelik zaman içinde yüzlerce hafızımız yetişti. Bu bizim için belki de bu alemde Allah'a götürebileceğimiz hediyelerimizin, müjdelerimizin belki de en büyüğü. Belki de bizi cennete götürecek olan en önemli salih amellerden bir tanesi. Bu vesileyle buna her kim katkı sağladıysa, miladında, bidayetinde kimin emeği katkısı oldu ise, buna her kim karar verdiyse ve nihayetinde bu çocukların yetişmesinde emeği olan hocalarımızdan, cemiyet başkanlarımızdan, bölge başkanlarımızdan, ailelerinden ve dolayısıyla cemaatimizin her birisinden Cenab-ı Hak razı olsun. Ve bu genç yavrularımız inşallah bu coğrafyada, bu topraklarda bizler kaldıkça bunların varlığı inşallah her birimiz için ve buradaki Müslümanlar için bir hedef olacak, bir amaç olacak, bir gaye olacak ve bunlar büyüdükçe, rol model haline geldikçe inşallah bizler de bu ülkede varlığımızı daha da kökleştirmiş olacağız, daha da güçlendirmiş olacağız ve varlığımızı kıyamete kadar inşallah devam ettirmiş olacağız. Geçtiğimiz Avrupa Hafızlık Yarışması'nın üçüncüsünü yaptık. Sonsuz şükürler olsun. Ve bu genç yavrumuz, Emirhan'ımız bizim yarışmamızın birincisi oldu. Hem de 30 cüzden. Biraz ben de böyle Hem biraz dikkat hem biraz merak, acaba bir yerde takılacaklar mı diye hafızlarımızı herkes gibi dikkatle dinledim ve takip ettim. Ve değerli kardeşlerim, nazarlık dahi olsa bu yavrularımızdan bir tane, Emirhan bunun içerisinde bir tane hatası olmadı. Bir tane tekleme olmadı. Şurayı unuttuk, bir daha geriden alalım. Böyle bir durum olmadı. Demek ki hafızlıklarımız son derece güçlü ve sağlam oldu. Buna vesile olan tabiatıyla hocalarımıza ısrarla bu yavrularımız da bu eğitimlerini, bu hafızlıklarını çok sağlam ve sahih yaptılar. Bizlere bu güzel ortamı da bunlar yaşattılar. Ve bu ve buna benzer tabloları bizlere inşallah bundan sonra da çok yaşatacaklar. Bu vesileyle kendileri çok yaşasın. Bunların ardından daha nice hafızlar gelsin ve bizler de gelelim. İnşallah bu salonlarda bunların merasimlerini hep beraber yapmış olalım. Hediyelerin en güzelini en iyisine layıklar. Sonuçta ortada bir Kur'an var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyordu ya, Kur'an bir ucu Allah'ın, diğer ucu da sizin elinizde olan bir iptir. Eğer ona siz sizi sımsıkı yapışırsanız asla yoldan çıkmazsınız, savrulmazsınız, devrilmezsiniz. Bu çocuklarımızın varlığı bize Kur'an'ın ne kadar muazzez, mukaddes bir kitap olduğu ama aynı zamanda bizim için rehberlik ifade eden, hayatımızın tam da merkezine, hayatımıza şekil veren bir ilahi kitap olduğunu bize ifade ediyor. O vesileyle tekrar ben sözü ve lafı uzatmamak adına bu genç hafızlarımızı, hafızelerimizi tekrar tekrar tebrik ediyorum. Emeği geçen hocalarımıza başta, ailelerine tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah'ım bunları Kur'an üzere bir hayat lütfetsin. Her birimize Kur'an üzere bir vefat nasip etsin. Ve Rabbimiz Allah Celle bizleri kendi rızasına uygun işlerde, amellerden muvaffak kılsın. Allah'ım rızasının içinde olmadığı bütün amel, söylem, eylemlerden de her birimizi muhafaza buyursun inşallah diyorum. Tekrar bütün kardeşlerim olarak hepinize hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.